Değerli izleyiciler, bugün Aydın Çine ilçemizdeyiz. Çine ilçemiz hayvancılık e, alanda da ilimizin e, yani en önemli ilçelerinden bir tanesi. Bu konuda bilgi almak üzere Çine Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Eşiyok büyüğümüzle birlikteyiz. Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Hayvancılık alanda hani Aydın'ın en önemli ilçesi veya ilçelerinden biri. E, nedir burada durum e, hayvancılıkta?
Aydın'ın Çine ilçesi hayvancılık yönünden güçlü bir ilçe. İkinci gelir belki de. Aydın'da üç yüz bin hayvan varlığı varsa yüz bin adedi Çine'de. Bunların kırk bini anaç sığırdır. Diğerleri düve, dana kısmıdır. Burada et bayağı kuvvetli bir et varlığı vardır. Ege ette tek başına on beş bin hayvan kesiliyor. Bunun kendi bizim Çine ilçemizin bunun içinde üç beş bin adedi de bizden kesiliyordur. Yani et e, önemli bir temel gıda maddemiz. E, insanın zekasının gelişmesini sağlayan bir şey. Bu yenmezse olmaz. Bizim dağlarımızdaki otlardan, e, işte yetiştirdiğimiz ovadaki ürünlerden, e, kendi e, yemlerimizden yetişen bir varlık. Onun için e, bu et, e, süt ve yumurta. Dünyada üç tane şey var zaten yapılamayan. Bir, et, süt ve yumurta. Bunlar ancak kan yoluyla yapılır. E, bunların sunileri daha çıkmadı, yapılmadı. Onun için e, tabii etin şekli, şemali, rengi ve e, oluşumu da önemli. Onun için bizim bölge bin bir, bin bir baharda yetişen çiçeklerin otlarını yiyen hayvanlar, tabii ki bunlar e, değerli varlıklar. E, süt yönünden derseniz iki yüz bin ton süt üretiliyor köylerimizde. Bizim e, yetmiş iki tane mahallemiz var. Bunun altı tanesi merkez mahalle ise her köyde beşer bin, üçer bin hayvan varlığı. Hayvan olmayan insan yok bizde. Çünkü e, bu hayvanları yapan insanlar da genelde ben takip ediyorum, kadınlarımız, yani genç kızlarımız, erkeklerimiz, e, üretim, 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 e, hayvan üretimi. Çünkü koyun e, küçükbaş beş buçuk ayda doğum yapıyor. E, büyükbaş da dokuz ayda doğum yapıyor. Mandalar on iki ayda doğum yapıyor. Onun için e, küçükbaş üretimi daha hızlı. iki yılda üç defa e, doğum yapabiliyor. Yani büyük başta da senede bir verse, yirmi yaşına yaşsa yirmi tane buzağı verir. Yani çok önemli e, bu varlık.
İnek deyip geçmeyelim. İnek dediğimiz zaman bir fabrika. Bunun boynuzlarından bıçak, derisinden işte elbise, etinden bir tür sucuk, salam, her şey. E, bir de sütü var. Bir de damızlığı var. Yani Türkiye'nin ne kadar işe yaramaz malzemesi varsa bunu uyutuverip bir de onu dışkısını e, yani onun samra diyoruz onu, onu da kullanıyoruz tarımda. En önemli madde. Yani hayvanın hiçbir gram bir şeysi atılmıyor. Onun için hayvan çok önemli yani. İnek çok önemli.
Başka, peki başkanım, e, şimdi biz üreticilerle konuştuğumuz zaman bu özellikle besi hayvancılığı en önemli. Yani sütte de beside de girdi olarak yani mazotu bir kenara koyarsak yem olarak e, karşımıza çıktı.
Yem.
E, bir de burada tabii yem bitkisi üretimi de var Çine'de e, bildiğimiz kadarıyla.
Tabii.
Hem bunu değerlendirmenizi isteyeceğim, hem bir de Çine'de bir et birliği olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili de bir değerlendirme alalım sizden.
Ben aynı zamanda Çine Kırmızı Et Birliği Başkanıyım. Osman Eşiyok Yönetim Kurulu Başkanıyım. Et yönünden de Çine e, bayağı ileri. Yani ilçelerin içinde e, bizim bu bölgenin e, hayvanlarından yetişen etler e, İstanbul'da, Bursa'da e, aranıyor. Etimiz güzel. Yani başka
Herhalde hayvanlar çok geziniyor galiba. Biz görüyoruz bazen ama hani e, genel olarak yukarılarda herhalde dolaşıyor hayvanlar.
bizde burada boş mera sığırcılığı daha çok yapılıyor. Bir de e, bizim tabii ki e, sığır ırkımız e, bayağı eski. Yani ama seksenli yıllardaki Hollanda'dan ve Amerika'dan getirilen o süt sığır, alaca ırk biraz bozmuş bize. Sadece onu yapmış ama süt yönünden verim artmış. Ama ırkımızı bozmuş. Irkımızı bozmuş derken şöyle şunu demek istiyorum. Alaca, mantafon, e, simentel e, e, diye adlandırdığımız gruplar e, ağırlığı süte verdiğimiz için e, çabuk deforme oluyor hayvanın kendisi çok süt verdiği için. E, kemik yapısı değişiyor, meme yapısı değişiyor, doğum e, yapıları değişiyor. Yani süt yönünden süt ağırlıklı ırka daha çok dönmüşük. Onun için besi sığırı biraz daha azın, hani ana varsa dana var ama e, besi sığırcılığı biraz daha geriye kalmış sütten. Ama eski ırklarımız devam etseydi, benim görüşüm, ben de bir e, celeplik yapıyorum. Aynı zamanda canlı hayvan alım satım yapıyorum. E, öğren annem babamdan ve dedelerimden, çevremden öğrendiğim kadarıyla bizim eski Her köyde kırk tane öküz olurmuş eski traktörün olmadığı dönemlerde. Tabii ki o ırklar önemli. O ırkların devamını sağlayabilirsek <coughs> e, bu besi sığırcılığı biraz daha ileri gider diye düşünüyorum.
Peki. Ee, başkanım son olarak da şunu e, sormak isterim. E, Türkiye'de et fiyatlarının, e, kırmızı et fiyatlarının özellikle yani yüksekliğinden şikayet edilir. Yani e, ve de doğrudur da yani hani fiyatlar da e, alıp başını gidiyor. Şimdi Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Nasıl e, et e, fiyatları?
Şimdi e, fiyatlar bu sene iyiye doğru gitti. yirmi sekiz bin liradan şimdi otuz sekiz bin liraya kadar çıktıydı. Şimdi birazcık otuz altı otuz beş civarlarında geziyor. Kurban yani iyi geçeceğini tahmin ediyoruz. İnşallah satılır mallar, bu milletin malı para eder ve ceplerini parayı dönerler. Maliyetler dediğiniz gibi yem maliyetler bayağı yüksek. Ha, bizim de en büyük girdiğimiz saman ve yem silaj. E, silaj bizim ovada e, mısır ekimi yapılıyor. Yani bizim ovamız yüz bin dönümse bunun altmış dönümü, altmış bin dönümü kuru mısır, mısır olarak ekiliyor. Bunun otuz bin dönümünde silajlık olarak kullanıyoruz biz. Yani herkes bu malzeme olmadan bu hayvanlar bakılmaz. Kendi yetiştirmezse bu malzemeyi, çünkü silaj çok önemli bir madde. Aynı zamanda e, yeşil durduğu için bağırsaklarda sindirim sistemini kolaylaştıran bir şey. Onun için e, silaj önemli. Yem konusunu gelecek olursak, yemi genelde ben bakıyorum her gün on tır saman geliyor buraya. on tır. Bir tırda altı yüz paket, küçük paketlerle, yirmi beş kiloluk paketlerle altı yüz adet bulunuyor. Demek ki burada yüz bin hayvan var. Günde on tır saman tüketiliyor. Bu çok önemli. Ha, bunun kadar da silaj tüketiliyor. E, bunun kadar da satımlar oluyor. Bunun kadar doğumlar oluyor. E, üretim, tabiatın döngüsü kendini sağlıyor gibi geliyor bana. Yani e, hayvancılık benim gözümde çok önemli. E, babamdan öğrendiğim kadarıyla e, bu büyükbaş hakikaten çok değerli. Herkesin bunu eğilmesi gerekir. Bunun üzerine kafa yorması gerekir. Veterineriyle, bakanla, bakanlıklarıyla, köylüsüyle, bu işi emek veren insanlarıyla hepsi bir birlik olup bunu daha bir adımdan ileri nasıl götürürüz diye kafa yormalar gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Evet değerli izleyiciler, Çine Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Eşiyok ile Çine'de hayvancılık ve yem durumlarını konuştuk. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Başka bir haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.